Bulunan belediyelerine, ilçe belediyelerine, il belediyelerine, büyükşehir belediyelerine sorsak ve desek ki beş tane mega proje, model olan proje arda sıralayın. Bu kadar yıldır burada hizmet veriyorsunuz sözüm ona. Koyun ortaya bakalım ne yaptınız desek beş tane ard arda mega proje sıralayamazlar. Çünkü yok böyle bir şey. Gayet basit bir belediyecilik uydurmuşlar. Bir takım aktiviteler, sanatsal faaliyetler, tamam bitti. Bu ay geçti, gelecek ay ne yapacağız? Böyle belediyecilik olur mu ya? Giderek köylüleşiyor. Şurada hemen kuzeyde yeni kurulan ilçe var, Sancaktepe. Kadıköy'ler oraya bir gidip baksınlar. Ne hale geldi? Daha yeni dün kuruldu. Kadıköy'de yüzme havuzu yok, orada üç tane yüzme havuzu yapmış belediye. Çıkın daha yukarı, Ümraniye'ye geçin. Kadıköy'ü geride bırakmış, dünyayla yarışan bir ilçe haline gelmiş. Diğer ilçeleri saymıyorum. Neden böyle oluyor? Geçen gün bir değerli dostum diyor ki Sayın Başkan, Bakırköy şanslı. Neden? Çünkü diyor sizin ana arterler üzerinde bir belediye, siz ana arterleri yapıyorsunuz, çiçeklendiriyorsunuz, halk da zannediyor ki ilçe belediyesi yapıyor. Onlara yazıyor. Arka sokaklara girin, hak getire. Kadıköy'de de öyle. Bağdat Caddesi'ni biz yapıyoruz. Minibüs Caddesi'ni yaptık. Sahilleri biz düzenliyoruz. Kadıköy Meydan Projesini hayata geçiriyoruz. Bambaşka imrenilecek bir proje Kadıköy Meydan Projesi. Biz projeyi yaptık, planları işledik. Hemen mundar demeye başladılar. Bir takım montajlar yapıp sosyal medyada paylaşıyorlar. Ön kesmeye, durdurmaya çalışıyorlar. Yapabilecekleri bu, başka şey yok. Bu projeyi hayata geçirip Kadıköy'ün meydanını Kadıköy'e yakışık yaraşık hale getiriyoruz. Dünyanın parmak ısıracağı bir meydan çıkıyor Kadıköy'de. Bunu biz yapıyoruz. Başkaları Kadıköy Belediyesi zannetmesin. Meydanlar ana arterler büyükşehirin. Değerli kardeşlerim,